Tarih meraklıları, hazır olun. Osmanlı hiç yıkılmasaydı ne olurdu? Osmanlı İmparatorluğu hiç çökmeseydi? Şöyle düşünün. Türkiye, Balkanlar, Orta Doğu ve Kuzey Afrika hala Osmanlı yönetimi altında birleşik. Dünya haritamız bambaşka görünürdü. Eğer Osmanlılar sanayileşmeyi başarsaydı, bugün bir süper güç olabilirlerdi. Düşünsenize, ABD veya Çin yerine ekonomi, askeri ve teknolojide lider Osmanlılar olabilirdi. Dünya savaşları belki farklı gelişirdi, belki de hiç olmazdı. Soğuk Savaş'ta Osmanlılar önemli bir oyuncu olabilir, küresel güç dengelerini tamamen değiştirebilirdi. Kültürel ve bilimsel olarak değişiklikler çok büyük olabilirdi. İstanbul, dünya sanatına, bilimine ve teknolojisine yön veren küresel bir başkent olarak Paris veya Londra ile yarışabilirdi. Peki sizce Osmanlı İmparatorluğu hiç yıkılmasaydı dünya daha mı iyi olurdu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.